Başkanım doğum gününüz kutlu olsun.
Başkanım doğum gününüzü kutlar, sağlık, mutluluk, esenlikler dilerim.
Mutlu yıllar başkanım.
Sayın Başkanım, iyi ki varsınız Alaşehir için. İyi ki doğdunuz, doğum gününüz kutlu olsun.
Mutlu yıllar başkanım.
Başkanım mutlu yıllar. Doğum gününüz kutlu olsun başkanım.
Başkanım doğum günün kutlu olsun. Başarılar.
Başkanım doğum günün kutlu olsun.
Değerli başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Eşiniz ve yakışıklı olanlarınızla bir ömür, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun başkanım.
Nice uzun uzun güzel senelere. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun başkanım. Nice senelere.
Başkanım mutlu yıllar.
Nice yaşlara başkanım.
Doğum gününüz kutlu olsun başkanım. Allah uzun ömürler versin.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Daha önce güzel yıllara inşallah.
Abi nice mutlu yıllara. Doğum günü kutlu olsun.
Merhaba başkanım. Bugün doğum gününüz olduğunu şimdi öğrendim. Size güzel, mutlu, sağlıklı bir ömür diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ailenizle nice güzel yıllara hep beraber olursa tabii ki daha güzel olacak.
Başkanım, bugün sizin de doğum gününüzmüş. Bu arada benim de doğum günüm. Sizinle aynı günde doğmaktan çok öncelikle gurur duydum. Doğum gününüzü kutlarım. Nice yıllara.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Ailenizle beraber nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar dilerim.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Ailenizle, eşinizle nice mutlu yıllara.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllara inşallah.
Başkanım doğum günü kutlu olsun, nice yıllarımıza.
Doğum gününüz kutlu olsun başkanım. Sağlık, huzur dolu nice senelere.
Gökhan amca doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar başkanım. Başkanım mutlu yıllar.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllar diliyorum ailenizle beraber.
Doğum gününüz kutlu olsun başkanım. İyi ki varsınız. Başkanım Rabbim hayırlı uzun ömür versin. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizi seviyoruz.
Doğum gününüz kutlu olsun başkanım. Meslek hayatınız boyunca başarılar dilerim.
İyi ki doğdun başkanım. Sen yürü, biz koşalım.
Nice yıllara başkanım. Vur da vuralım, öl de ölelim. Mutlu yıllar başkanım. Ülkü Ocakları her zaman seninle.
Başkanım yeni yaşınızda sağlık, sıhhat, huzur dolu günler diliyorum. Sizi çok seviyorum.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere hep beraber.
Başkanım doğum gününüz kutlu olsun. Başkanım doğum gününüz kutlu olsun.
Alaşehir Belediyesi Bayan Voleybol takımı olarak doğum gününüzü kutlarız.
Başkanım mutlu yıllar.
Abi doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Yeri geldi bize abi, bazen bir arkadaş, bazen bir baba, bazen bir dost olan ve seçim zamanı hep söylediğimiz gibi büyük başkan, dürüst başkan Gökhan Karaçoban, abi doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle beraber nice mutlu yıllar diliyorum sana.
Başkanım nice mutlu yıllara ailenle beraber sağlıklı ve sıhhatli daha nice yıllar geçirmeni dilerim.
Gökhan'cığım iyi ki doğmuşsun, iyi ki seni tanımışım, iyi ki hayatımdasın. İnşallah uzun seneler hep beraber oluruz.
Babacığım nice mutlu yıllara. Doğum günün kutlu olsun.
Başkanım iyi ki benim babamsın. Eğer ben senin oğlun olmasaydım, başka birinin oğlu olsaydım derdim ki keşke Gökhan Karaçoban'ın oğlu olayım. Ama çok şükür öyleyim. İyi ki doğdun.
Değerli yol arkadaşım, sevgili dostum, 2011 yılından bu yana başkanlığının yanı sıra seninle güzel bir dostluğumuz oldu. Başarılı, genç ve dinamik yönetim tarzınla herkesi kendine hayran bıraktın ve bırakmaya da devam ediyorsun. Yeni yaşının sana sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu yıllara inşallah. Doğum günün kutlu olsun. Birlikte Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin gücüyle ve Alaşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla, ekibiyle büyük projelerde inşallah hep beraber imza atmamız dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Merhaba başkanım. Doğum gününüzü en içten dileklerimle kutlarım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu videoda izlediğiniz, şu ana kadar izlediğiniz bütün insanlar o cümleleri kalbinden söylüyorlar. Çünkü gerçekten taraflı tarafsız herkes sizi çok seviyor. Alaşehir Belediyesi'ne ve o makama çok yakışıyorsunuz ve inşallah uzun yıllarda bizimle olursunuz. Ben burada bu videoda emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Tekrar size diyorum ki iyi ki doğdunuz başkanım, iyi ki bizimlesiniz.
Şimdi.